Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün çok ne desem size gergin bir konuyla karşınızdayım. Arkadaşlar biliyorsunuz Çin'in Wuhan kentinde bir balık pazarından çıkan 2019 nCoV virüsü hızla ülkenin diğer yerlerine bulaştı. Görünüşe göre şu anda Çin disiplinli bir şekilde, vahim bir şekilde dezenfektanlar ve disiplinli bir ordusuyla bu virüsü yenmeyi başarmak üzere büyük bir adım attı. Wuhan kentinde 0 vaka oluştu 3 günde arkadaşlar. Şu an merkez üstü Avrupa, İtalya şu an çok tedirgin. Ölü sayısı 1100'e ulaştı, hatta daha fazla olabilir. Bizden saklamış olabiliyorlar. Bunun neden arkadaşlar? İtalya bu koronavirüsünü öğrenince herkes bilinçsiz hareket etmeye başladı. Herkes bir yandan oraya gidiyor, bir yandan oraya gidiyor. Herkes alışverişleri yaptı. Tabii her yeri stokladılar ve oradaki pislikleri içine aldılar. Eve gelince hijyene dikkat etmediler. Hiç temizliğine hiç dikkat edemediler. Ve tabii ki bir kişi de çıkınca bütün şehir karantinaya almaya başladılar ama o bir kişi yani 100 kişi yayabilir arkadaşlar. Neden bu nefes de hem el temasıyla yakın temasla bulaşan bir virüs. Güldüğümüzde, hapşırdığımızda, konuştuğumuzda ve öksürdüğümüzde damlacıklar insana bulaşabilir. Size diyorum ki arkadaşlar, hijyeninize ve bağışıklık sisteminize dikkat edin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bizim yiyeceğimiz şeyler genellikle pırasa gibi bağışıklığın çok yüksek olduğu şeyler. Çünkü virüs daha hızlı yayılıyor. Türkiye'de 13, 12 Mart Perşembe günü bir vatandaşımızdan, vatandaş değil de bir turistten koronavirüsü tespit edildi. Ve Ankara sanıyorsam, şu anda Ankara diyorlar ama Sağlık Bakanlığı açıklamıyor. Ankara sanıyorsam o yeri karantina aldı. Umre'den dönen 1500 civarında insanlardan birisinde ya da başka birisinde bilmiyorum, fazla da olabilir. Koronavirüs şüphesiyle Konya ve Ankara'da da karantina olayları başladı. Adana'da 2 yurt evi karantinaya alındı. Şu anda vaka sayısı 18 Türkiye'de, belki fazla da olabilir, bize söylemiyorlar.
Ve hasta sayısı 47, ölü sayısı ise 1. Ama artabilir arkadaşlar. 47 hastaya eğer ön teşhis koyulmazsa, ki bu 47 hastanın çoğunluğu %80'i yaşlı arkadaşlar. Çünkü yaşlıların bağışıklık sistemi hiç güçlü değil. Vücudu kaldıramıyor bunu. Koronavirüs bir DNA virüsü. SARS virüsü hatırlarsınız. Yakın tarihimizde çıkmış bir virüs. Tedavisi bulunmuyor ama bağışıklık sistemi oluyor. Bağışıklık sisteminden insanlar kurtulabiliyor. O yüzden ben diyorum ki arkadaşlar iki şey. Bir, bağışıklık sisteminizin yüksek olması lazım. Onun için de pırasa gibi bağışıklık sistemi yüksek yemekler yiyin. Bir de ricam hijyenize çok önem verin. 20 saniye kuralı var. Fahrettin Koca diyor ki gelirseniz eğer Türkiye'ye, eğer Türkiye'den bir tane atıyorum ben şeyden geldim, Belçika'dan geldim. 14 gün kuralına uymam lazım. Ya da başka bir şey bilmiyorum. 14 gün kuralına kendini eve kilitleyip izole edeceğim. Kapımı kilitleyeceğim. 14 gün içinde odadan çıkmayacağım. Eğer odaya girmek isteyen bir aile bireyi varsa eğer lütfen maske takıp girmesin. Çünkü belki onun içinde eğer salgın varsa maskesiz girmezse hiçbir şey olmaz. Maskesiz girerse gerginliği azaltabilir. Ama söyleyeceğim şu ki bu virüs şu anlık bir tedavisi yok arkadaşlar. Bir aşısı da bulunmadı. İki defa şey dedi. İran aşısını buldu ve Amerika aşısını buldu dediler. Ama arkadaşlar yalan. Bu haberlere çok inanmayalım. Çünkü bizi gerginliği azaltmak için yapan bir şeyler. Çin'de zaten karantina olaylarında insanlar çok umutsuzluk içinde kapılıyorlar. Herkes çok kötü. O yüzden arkadaşlar yapmamız gereken şey şu. O yüzden bizim hijyenimize ve bağışıklık sistemimize önem vermemiz lazım. Şey diyecektim bir de. Maske normal maske arkadaşlar böyle şey kapılan, hani doktorların giydiği o ameliyata girerken taktıkları maske gerçek maske değil arkadaşlar. Gerçek değil maske Ruhi Çenet'in bir videosunda gördüm. Koronavirüsü için Hong Kong'a gidiyor. İşte o maskeler, Ruhi Çenet'in taktığı o maske bizim için daha yararlı arkadaşlar. Ağzı kaplıyor. Bu tarafları, yani burnumuzun şurasına kadar ve kulağımızın burasına kadar bizi koruyor arkadaşlar. Ağzımızı kapatıyor full. Ama doktorların giydiği maske arkadaşlar hiçbir işe yaramıyor. O yüzden sizden tercihim oksijen tüplü maske var böyle arkadaşlar. Kuş gribi ortaya çıkınca insanlar koku almasınlar diye böyle maskeler takıyordu. Böyle böyle. Böyle takıyorlar ve gerekli oksijeni de zaman içinde o maske içinden alıyorlar.
O yüzden diyeceğim buydu arkadaşlar. Şu anlık tedirgin için Türkiye var. O yüzden bir haftalık korona tatili ve 2 haftada uzaktan eğitim verildi. O yüzden ben şu an video çekiyorum. Yoksa okulda olurdum. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Hijyeninize dikkatli olun. Bu virüsü birlikte yenelim. Görüşürüz.